Diyarda küçük bir köy varmış. Tamam, baştan anlatıyorum. Bir zamanlar uzak bir diyarda küçük bir köy varmış. Bu köyde yaşayan herkes birbirini tanır, birbirine yardım edermiş. Köyün en bilge yaşlısı olan Elif Nine ise herkesin danıştığı, sözüne güvendiği biriymiş. Bir gün köy meydanında toplanmışlar, neşe içinde sohbet ederlerken birdenbire gökyüzünde garip bir ışık belirmiş. Bu ışık gittikçe büyümüş, sonra da bir uzay gemisi ortaya çıkmış. Gemiden inen uzaylılar oldukça farklı görünüyorlardı ama korkutucu değillerdi. Aksine güler yüzlü ve meraklı gözlerle köylülere bakıyorlardı. Bunun üzerine Elif Nine öne atılmış, "Hoş geldiniz sevgili dostlar" demiş. "Bizler barışçıl bir halkız, kimseye zarar vermeyiz. Siz de kimsiniz, nereden geliyorsunuz?" Uzaylıların lideri, "Bizler uzak gezegen X'ten geliyoruz. Gezegenimizde yaşamak zorlaştı, yeni bir yuva arıyoruz," demiş. Elif Nine, "Anlıyorum," demiş. "Peki ama bizim gezegende oldukça kalabalık. Sizin için yerimiz olur mu acaba?" Uzaylı lideri, "Endişelenmeyin sevgili Nine. Bizim teknolojimizle kısa sürede kendimize bir yer bulabiliriz. Hatta belki de size de yardımcı olabiliriz," demiş. Köylüler önce şaşkınlıkla birbirlerine bakmışlar. Sonra da Elif Nine dönerek kararını sormuşlar. Elif Nine gülümseyerek, "Neden olmasın?" demiş. "Bizler misafirperver bir halkız. Yeni dostlar edinmekten de mutlu oluruz." Uzaylılar ve köylüler birlikte çalışmaya başlamışlar. Uzaylıların gelişmiş teknolojisi sayesinde köyün hayatı kolaylaşmış, tarlalar daha bereketli olmuş. Köylüler de uzaylılara kendi kültürlerini tanıtmak için çaba göstermişler. Günler haftaları, haftalar ayları kovalamış. Uzaylılar ve köylüler arasında güçlü bir bağ oluşmuş. Bir gün uzaylı lideri Elif Nine yaklaşıp, "Bizim gezegenimizde yaşamak için gerekli şartlar oluştu. Artık gitme vakti geldi," demiş. Elif Nine üzgün bir ifadeyle, "Üzüldüm dostum," demiş. "Sizi çok sevdik, gitmenize içim razı değil." Uzaylı lideri, "Biz de sizi çok sevdik Nine. Ama artık kendi evimize dönme vakti geldi. Ama merak etmeyin, sizi asla unutmayacağız. Bir gün tekrar geleceğiz," demiş. Köylüler ve uzaylılar vedalaşırken gözlerinden yaşlar boşanmış. Uzay gemisi gökyüzünde küçüldükçe küçülmüş, sonunda gözden kaybolmuş. Ama o gün köye gelen uzaylılar, köy halkının kalbinde unutulmaz bir iz bırakmış. Hikaye bitti. Kadir Karahan YouTube kanalını beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.